Evet Gizem, bembeyaz karların altında bir İstanbul gününden merhaba diyelim öncelikle. Kar yağışı cumartesi pazara bağlayan gece başladı. Dün de etkisini artırarak devam etti. Bizler şu anda Mecidiyeköy'deyiz. Hemen kar manzaralarını sizlere gösterirken son durumu aktaralım. Şu anda şehir merkezlerinde kar durmuş durumda. Yüksek kesimlerde aralıklarla devam ediyor. Öncelikle bunu aktarayım. Şehir merkezlerinde dün tipi şeklinde sağanak bir kar şeklinde etkili olan kar yağışı bugün etkisini yitirdi bu saatlerde, ancak devamı gelecek. Bunu söyleyelim. Özellikle meteorolojinin bu hafta için yaptığı uyarıda pazartesi ve salı gününe, yani bugün ve yarına dikkat çekildi. Şu anda kameraman arkadaşım size etrafı gösteriyor. Karşınızda Zincirlikuyu Mezarlığı var. Ağaçların üzerlerindeki kar örtüsünü, beyaz örtüyü görebiliyorsunuz. İşte pazar günü ve cumartesi gecesinden başlayan ve pazar günü aralıksız devam eden kar yağışı ağaçların üzerini bu beyaz örtüyle kapladı. Kar yağışı çarşamba gününe kadar devam edecek. Meteorolojinin tahmini bu yönde. Çarşamba gününe kadar kar yağışı etkili olacak aralıklarla ve zaman zaman tipi şeklinde sağanak bir kar yağışı bekliyoruz. Yani rüzgarın da içinde bulunduğu lapa lapa değil ama sürekli olarak sağanak bir kar yağışı bekleniyor çarşamba gününe kadar. Perşembe günü ise kar yurdu terk edecek kar yağışı. En azından meteorolojinin tahmini bu yönde. Soğuk hava ise daha da fazla devam edecek. Bu haftanın sonuna kadar hava sıcaklığının yine 1-0 derecelerde olmasını bekliyoruz. Geçtiğimiz cuma günü ilk olarak kar İstanbul'a geri dönmüştü. Marmara bölgesindeki bütün illere birden yağmıştı. Cumartesi gün içerisinde biraz daha güneşli bir hava görmüştük ancak cumartesi gecesi kar yağışı şiddetli bir şekilde İstanbul ve çevresindeki birçok ilde etkisini göstermeye başlamıştı. Dünse pazar günü ise gün boyunca kar yağışı etkiliydi. Bugüne gelindiğinde ise kar biraz daha etkisini yitirmiş durumda ancak devamının geleceğini tekrardan hatırlatalım ve kar yağışı mega kent İstanbul'u Perşembe günü terk edecek. En azından meteorolojinin tahmini bu yönde diyerek sözü yeniden merkeze bırakalım.